Değerli izleyenler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayın Ağar'la birlikte Rusya-Azerbaycan hattındaki gerilimi konuşuyoruz ve bugün Azerbaycan'da gerçekleşen zirveyi de değerlendiriyoruz. Ama hocam oldukça detaylara indiniz. O detaylardan devam edelim çünkü virgül koymuştuk. Önemliydi o konular hocam. Dinliyoruz.
Şimdi tabii artık ne olacak? Sanırım buna dair müzakereler, devletler nasıl düşünüyorlar? Yani İran devleti örneğin artık nasıl düşünüyor? Bunu çok iyi görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bir diğer tarafıyla şimdi şöyle bir şey var. 1947'den beri veya 1923'ü, 1967'yi ne zaman baz alacaksınız alın. Bu İsrail'le Orta Doğu dönemi nasıl gelişecek? Şimdi bak, meselenin çok büyük bir sağduya ihtiyacı var. Nasıl bir şeyden bahsediyorum? Şu haritayı alıp işte Filistin'in hani böyle delik deşik olmasıyla ilgili 1947'den beri paylaşılan bir şey var ya. Hani bir zaman böyleydi, bir zaman böyle bir çözümün bu olmadığı herhalde görülmüş. Değil mi? Yani 1960 yani <clears throat> iki devletli çözüm. İki devletli çözüm. Amerika Birleşik Devletleri İsrail'in teziydi. Bunu kabul etmeyenler kimlerdi? Başta Filistinlilerdi. Ama kabul et, yani şimdi evet haklı, lafım yok. Onun toprağı sonuçta. Ama bir gerçeklik var. Bir rasyonelite var. Ve bu rasyonelitenin arkasında bir stratejik üstünlük var. Meseleyi okurken, mücadelenin parametrelerini veya paradigmasını oluştururken gerçeklikten kopuk hayallerle, ütopyalarla olmadığı görüldü. Görüldüğünü tahmin ediyorum. Değerlendiriyorum, ümit ediyorum en azından. O zaman şimdi bir şeye ihtiyaç var. Yol göstericiliğe ihtiyaç var. Çünkü bu İsrail denilen ülke yaşamış olduğu o ağır ihtiras, o doğmalar ve bütün bu ağır ihtiras ve doğmalar üstüne travmalarla birlikte, 7 Ekim travmasıyla birlikte kendi açısından, onun açısından ve bütün Batı'yı kendi arkasına toplamayı başarabilme fırsatçılığıyla birlikte bununla nasıl mücadele edeceksiniz? Bunun cevabını artık doğru vermelisiniz.
Ve bir diğer tarafıyla onu da bir şekilde çözümün içine katacak, istikrarın içine katacak bir model geliştirmek zorundasınız. Eğer siz bu modeli geliştiremezsiniz, modeli zaten şu an geliştiriyorlar. Şu an modelin geliştirilmekte olduğunu farkındasınız değil mi? Yani ben hani işte bir takım şeyler filan Esad rejimi gitmesinden sonra Suriye'de olan süreçleri bir şekilde takip etmenizi, iyi takip etmenizi öneririm. Yani sonuçta bu işlerin böyle hamasetli mamasetli olmadığı herhalde anlaşılmıştır. O açılardan bakıldığı zaman ilişkilerin çok boyutlu olması, çok katmanlı olması ve çok farklı alanlarda inisiyatif üretecek şekilde kurgulanmasının son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Ve hala ve hala bir cümle kuracağım. İşin hala en kritik noktası neresi biliyor musun? Mezopotamya. Mezopotamya'nın batı yakası. Şimdi diyeceksin ki nereden şeye sıçradın? Kafkaslardan nasıl Mezopotamya'ya atladın?
Nasıl buraya evrildik?
Çünkü kafada bir mesele var. Birilerinin kafasında. Akdeniz'den Hazar'a kadar bir kuşak oluşturmaya dair. Yani meseleyi siz lütfen, hani biz daha önceden şey üzerinden konuşuyorduk. İşte Davut Koridoru, işte şuradan başlıyor, işte Başanoku bölgesi, sonra ondan sonra İbrahim Yolu, işte buralar, işte Hermon Dağı, işte Kuneitra, Dera, Süveyda, oradan Amerikan Ösosu, Amerikan Ösosu'ndan Fırat atla, Deryezur, oradaki Kürt gruplar, sonra Irak tarafını atla, oradan Kerkük üzerinden Süleymaniye'ye geç, orada duruyorduk. Şimdi ben artık orada durmuyorum. Irak, İran Savaşı'ndan sonra.
Onun etkisi ne oldu hocam?
Şimdi bak, orada bunun zamanı, zamanlaması, süresi, bunu bilemezsiniz. Bu bir gelecek. Ama bunu yapıyor adam. Bunu yapıyor. Şimdi buradaki benim hep hala bu işin çözüm hala Mezopotamya'da dememin sebebi de o. Mezopotamya'ya bir şekilde siz kılıcınızı saplamayı başarabilirseniz işi bitiriyorsunuz. Çünkü sonuçta oradan gelecek ekseni de buradan gidecek ekseni de siz kontrol ediyorsunuz.
Ve bunu ne için yapabilirsiniz biliyor musunuz? Bütün ülkelerin boyunlarını aşan ihtiraslarını zapt edici, kontrol edici ve herkesi bir şekilde çözümü ortak edecek bir şekilde yapabilirsiniz. Artık derler ki ya kardeşim biz bu ihtirasların, bu doğmaların peşine düştük ama artık bunun bir gerçekliği kalmadı. Çünkü buradaki temel geçiş noktası, güzergah Mezopotamya'ydı. Bu Mezopotamya PKK'nın elinde kalmadı. O zaman bizim denklemimiz bizim istediğimiz gibi şekillenmeyecek. O zaman ne yapacağız? Türkiye ile bu işi halletmemiz gerekecek. Şimdi o yüzden jeopolitik inisiyatifi ele geçirme kavramını ben tekrar bugün altını çizerek tekrar söylemek istiyorum. Jeopolitik inisiyatifin ele geçirileceği alan burası. Şimdi o yüzden hani senin sorularından bir tanesi de o. Bu 20-30 tane PKK'lının silah bırakma şovu şimdiden söyleyeyim, gözünüzü boyamasın. Yarın bunu Türkiye'de çok şey yapacaklar. Yani çok ballandıra ballandıra anlatacaklar belki. Belki de bunu iyi niyetle yapacaklar. Bunu bilmiyorum. Ama ben bir terör örgütüne boynuna boyunduruğu takmadan, boyuna tabiri caizse tasmayı takmadan bu kadar çok güvenmezdim. Çünkü bu bir terör örgütü. Eğer bir terör örgütü güvenilmez bir yapı olmasaydı 40 yıldır, 41 yıldır bizim kanımızı oluk oluk akıtmazdı. Şimdi bugün şey mi oldu, hani hidayete mi erdi terör örgütü? De bir anda şey değişti, tavrı değişti.
Hı hı.
Hidayete falan ermedi. Sadece terörün tekniği, taktiği ve doğası değişti. Ben bir vatandaş olarak, bu işlere yıllardan beri çalışan bir kişi olarak acizane tavsiyem dikkatli olun. Uyanık olun. Ve bu işin hala düğüm noktası PKK'nın 20 tane, 30 tane teröristin şov yaparak silah bırakmasından geçmiyor. Fırat'ın doğusundaki, kuzeydoğusundaki PKK'nın iddialarından, ihtiraslarından, siyasi kudret arayışlarından, toprağa musallat olma hedeflerinden uzaklaşıp mikrolaşmasından geçiyor. O zaman Suriye'nin üniter yapısı da korunur, Türkiye'nin üniter yapısı da korunur. Türkiye bu coğrafya üzerinde oynanmakta olan jeopolitik oyunlar da bozulur.
Hı hı.
Ama bu yapılmazsa, PKK orada bir şekilde kalmaya devam ederse Ben geleceğin artık söyleyecek pek fazla lafım kalmıyor.
Evet.
Tamam.
<laughs> Tamam hocam.
Burası böyle.
Bu konuları tabii ki çok güzel, detaylı bir şekilde ele aldınız.
Hı.
Aslında bir konuyu konuşurken bir baktık devasa bir şekilde bütün konuları ayrıntısına kadar açıklama gayretinde bulundunuz. Çok teşekkür ederim. Şimdi bir yandan tabii ki önemli bir konu daha vardı. İşte PKK'yı konuştuk ancak biraz da Kerkük'te yaşanan mevzuları da değerlendirmek isterim.
Evet.
Şimdi Kerkük'te bir durum var, bir protesto var. 30 Haziran itibariyle bir durum yaşandı. Çadırlar kuruldu, protestolar yapıldı ama bunun esas sebebine gelecek olursak da Irak'ın Kerkük kentine bağlı Türkmenlerin yoğun olarak yaşadığı bir noktada belediye başkanlığındaki değişiklikte Türkmenlere yer verilmemesi, ayrıştırılması. Bu oldukça dikkat çekiyor hocam. Bunu nasıl yorumlarsınız?
Yani aslında Altın Köprü üzerinden konuşuyorsun da sorun sadece Altın Köprü ile ilgili bir sorun değil ki. Şimdi tabii bir samimiyet testi arayışı var. Burada tabii hani birazcık şey yapmakta fayda var. Hep şöyle sorarım kendi kendime. Pelin. 2003 tezkere geçmiş olsaydı tarih nasıl şekillenebilir diye hep kendi kendime sorarım. Yani özellikle Irak'la ilgili kısmında. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri o tezkere geçmeyince bir cümle kurdular, bir tehdit cümlesi kurdular o zaman bize. Bunu dediler bedelini ödeyeceksiniz dediler Türkiye'ye. Türkiye o zaman işgale ortak olmadı. Akan kana ortak olmadı. Yani bu bir gerçek. Ama tezkere geçmiş olsaydı Türkiye işgal edilebilir miydi? O zaman çok önemli kaygılar vardı. Çünkü şeyden giriyordu, Mersin'den giriyordu. Şeye kadar, Cizre'ye kadar Türkiye topraklarında düşünsene <laughs> 100 bini aşkın Amerikan askeri. Gelip geçen, o toprakları kullanan ve o topraklarda üsleri olan. Orada büyük bir kaygı vardı. Ya acaba bu herifler girdikleri yerden çıkmazlar falan. Böyle bir şey vardı, dönem vardı. Şimdi o zaman tabii şunu gözlemledik hep biz. Yani özellikle 1991 Körfez Savaşı'nda 36. paraleli kuzeyi ve 32. paralelin güneyi. Uçuya ıslak bölgelerle beraber orada zaten asimetrik operasyonlar, örtülü operasyonlar, coğrafyanın ve kitlelerin dizayn ile ilgili operasyonlar zaten başladı. O zamandan kendisini gösterdi. İşte nelerin yapıldığı, neler, daha o büyümeden daha şeyler yapılabilir. Ama şöyle bir şey oldu. İşte PMF dönemi dediğimiz bir dönem var. PMF'in kurulduğu bir dönem var. Ya PMF'in kurulduğu dönemde ne? Kürtler birbirine girdiler Irak'ta. Barzani ve Talabani kaç? 1996 yanlış hatırlamıyorsam. 95-96. Gerginlik, iç savaş. Yani sadece Şiilerle Sünniler savaşmadı. Kürtler de kendi aralarında pek çok şey var. Yani kendi özgü. O savaştan sonra bir PMF yapılanması kuruldu. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere araya girdiler ve o savaşı durdurdular. O zaman bir yapı kuruldu. Şimdi o yapıyla beraber Türkiye'nin bölgedeki PMF üzerinden etkisi, etkinliği kendisini gösterdi. Bizim Tugaylarımız girdi çünkü sonuçta araya. Bu şey yapmasınlar diye. Bu iç savaş çok daha ağır sonuçlar doğurmasın diye. Ama bu şeyle beraber, Amerika'nın işgaliyle beraber ve Paul Bremer anayasası dediğimiz anayasanın şekillenmesiyle beraber yıkım orada kendisini göstermeye başladı. Türkmenlerle ilgili yıkım. Ya Türkmenler aslında Irak'taki üçüncü kurucu unsur. Belki de ikinci kurucu unsur. Bunu niye belki diyorum? Çünkü şeylerle, demografiyle çok oynandı Peri. Şimdi bir Türkmen kuşağı var. Mendeli Beledruz'dan, yani Diyala'dan başlayıp Kerkük'ü içine alan, Musul'u içine alan, Erbil'i içine alan, tamam mı? Hatta Duhok'u içine alıp tamam Suriye tarafına geçen bir Türkmen kuşağı var Irak'ta. Telafer %95, %96, %97 tamamıyla Türkmen hala. Hep oynadılar. Telafer Orta Doğu'nun en büyük ilçesidir, biliyor musun? Orta Doğu'nun en büyük ilçesidir. Niye? En büyük ilçesi. Niye en il değil? Niye? Çünkü Türkmen. İl yapmadılar. Çünkü Türkmen, çünkü orayı bozabilecek, yani ama ne yaptılar? Şiileştirdiler. Sünni Şii fitnesi ortaya koydular orada. Türkmenler birbirlerine yediler. Sünni Türkmen, Şii Türkmen diye. Ne zaman oldu bu olay? Hatta ben sana bir şey anlatayım. Çok ilginçtir orasıyla ilgili. Telafer'de bir Amerikan üssü vardı işgal sırasında.
Bir normal işgal tugayı vardı. Çok memnun değiller. Felluce'den bir şey getirdiler. Tugay'la yer değiştirdiler. Tugay istihbarat ağırlıklı bir tugaydı. Ve üstün adı neydi biliyor musun? Forward Operation Base Size. Hani Sykes-Picot'taki ismi <laughs> orada ben şoka girmiş. Ya dedim nasıl yani? Nasıl bir tarih bilinci? Bu İngiliz, Fransız falan ama Amerikalıların bak işine sahip çıktıkları falan.
Evet.
Şimdi sonra işte şey gibi bir Berlin duvarı gibi değildi ama taşlar dizilmişti Telafer'de.
Hı hı.
Yani çok içim acıyarak gezmiştim oralarda. Güney Telafer, Kuzey Telafer. Bir tarafta Sünni Türkmenler yaşıyor, bir tarafta Şii Türkmenler yaşıyor. O onun tarafına geçmiş, bu onun tarafına geçmiş. Çünkü aralarına fitne sokulmuş. Mezhep fitnesi Türkmenler içerisinde bu şekilde devreye konmuş. Şimdi anlatmaya çalıştığım şey ne? Ben hani ne kadar ağır bedeli olduğunu bu açıdan vurguluyorum. Şimdi başka bir şey daha var. Türkmenler hep paramparça edildi. Kendi içlerinde.
Hı hı.
İlk önce bak. İlk önce bir Kerkük'te petrol bulunmasıyla birlikte 1925 bir Araplaştırma başladı zaten Kerkük. Arap akışı böyle resmen hani altına hücum gibi bir şey dönemde Arap egemen Irak'ta böyle bir Araplaştırma oldu. Sonra bir Şiileştirme oldu. Sonra hep de vardı zaten Kürtleştirme oldu. O yüzden zaten bilemiyorum diyor. Bir gün Bağdat'ta geziyoruz. Bağdat Caddesi değil. Harbici Bağdat. <laughs>
Değil mi hocam? İlk öyle bir algı oluyor tabii.
Yani işgal sırasında ama tabii yani hani böyle rahat gezmiyoruz. Yani nefes almaya ihtiyacımız var, çıkmışız.
Hı hı.
Konuşuyoruz kendi aramızda arkadaşlarla işte. Bir tane geldi adam yanımıza, arkamızda genç birisi. Utana çekine ama ben dedi Türkmenim dedi. Ama ben Türkmenim derken bunu Türkçe söyleyemedi. Arapça söyledi. Çünkü dilini unutmuştu. Yani hani tarif dedim ya, Araplaştırma.
Hı hı.
Yani Araplaştırılmış bir Türkmendi karşımdaki. Çok içim acımıştı o zaman. Sonra Alevi Bektaşi Türkmenlerin İran tarafından Şiileştirilmesi, Şia oluşturulması yani Alevi Bektaşi Türkmenlerin Şialaştırılması ve Erbil, <laughs> yani Erbil'deki Türkmenlerin Kürtleştirilmesi başta olmak üzere.
Hı hı.
Ben hala yani Çok zorlanıyorum. Türkiye'de bu kadar işte demokratik kültürel haklar adı altında Türkiye'yi bölme parçalamaya yaptıkları, biz o kadar haksızlığa maruz kalmışız Irak'ta, Suriye'de. Bizim hala Irak'ın toprak bütünlüğüne, hala Suriye toprak bütünlüğüne yana ortaya koymuş olduğumuz tavır.
Hı hı.
Ne kadar çelişiyor birbiriyle, farkında mısın? Yaklaşımlarla ilgili, duruşla ilgili.
Evet.
Bu açılardan bakıldığı zaman şimdi Kerkük'ün dramı hiç bitmedi. Kerkük'ün dramı hiç bitmedi. Yani kara lanet dediler. Kara bela dediler.
Hı hı.
Nefte, petrole. Yani petrol bulundu ama Türkmenler hiç yazmadı. Hep oraya bastırıp hep Türkmenlerin dünyanın en kaliteli petrollerinden ve en kolay çıkartılan petrollerinden bir tanesidir Kerkük petrolü. Hep böyle başkaları açar. Türkmenlere hiç yazmadı. Onun mücadelesini vermeye çalıştılar. Şimdi işte bir Baba Gürgür'de yanan bir kaç yıldır ben gittiğim zaman gittim arkadaşla konuşuyorum. Dedi ki 250 yıldır yanıyor burası dedi. 200 yıldır doğalgaz ama böyle şey gibi yani. Böyle. Har diye böyle. Nasıl dedim ya, çok kudretli bir ateş o. Baba Gürgür'deki doğalgaz şeyi boşa yanıyor yani.
Hı hı.
Yanıyor yani, havaya karışıyor. Burada dedi her 10 dakikada bir iki Monika yanıyor dedi. Şimdi sen Monika'nın ne olduğunu bilmezsin. Söyleyeyim yani şeyini.
Lütfen hocam.
Monika evet o Clinton'la ilgili skandaldaki o adı geçen hanımefendinin ismini alır.
Hı hı.
Ama Irak'taki adı ilginç bir benzeştirme yapılmış ve Irak'ın en pahalı zırhlı jiplerine Monika denir. Yani markasını özellikle söylemiyorum reklam olmasın diye. Oradan en pahalı zırhlı iki jip yanar orada şeyde, Baba Gürgür'de.
Hı hı.
Ama o ateş Zerdüştlerden beri yanar. Yani kökeni çok eski yani. Şimdi bu açılardan bakıldığında tabii petrol var, doğalgaz var ve şöyle bir cümle kurulur. Bak meseleyi oradan anlatayım sana. Orta Doğu'nun kalbi Irak, Irak'ın kalbi de Kerkük'tür denir. Yani sadece şey anlamında değil. Petrol ve doğalgaz anlamında değil. Hem demografik anlamda, hem topografik anlamda, hem etnik anlamda, hem dini anlamda, hem mezhebi anlamda, hem de jeopolitik anlamda. Kerkük burası. Dile kolay. Şimdi Kerkük üzerinde etkisi olan, önce Irak üzerinde etkisi olur, Irak üzerinde etkisi olan bütün Orta Doğu üzerinde etkisi olur. Şimdi bu açıdan Kerkük hep birilerinin şeyinde olmuştur. İlgisinde, etki alanında olmuştur ve hep Türk lehine olan demografik yapısı hep bozulmaya, kendi lehlerine çevrilmeye çalışılmıştır.
Hı hı.
Ve Türkmenler kendi içinde parçalanmıştır.
Ve biz de ne yazık ki istediğimiz gibi, olması gerektiği gibi oradaki Türkmenlere aradığı desteği verememişizdir. Verebilmiş olsaydık zaten bu noktada olmazlar. Şimdi hep bir arayış. Kendi içlerinde paramparça edilmişler. İlk önce bir zaten mezhebi fitne, bir Sünni Türkmen, bir Şii Türkmen şeye çıkmış. Sonra Araplara yakın Türkmenler, Kürtlere yakın Türkmenler, İran'a yakın Türkmenler, kendi kukla partiler. Tabii insanlar bir de ekmek arayışındalar. Bir de şöyle bir şey var, onu da söylemeliyim yani kimsenin de günahını almayayım. Adam şimdi ilk önce yaşamak zorunda, var olmak zorunda.
Hı hı.
Yaşamak, çünkü o Irak'tan bahsediyoruz. Yani şeyden bahsetmiyoruz. İstikrar olan bir, her yerin ölüm koktuğu, her türlü entrikaya kurban gidebileceğin insanlardan bahsediyoruz. Orada insanlar ne yapmak zorunda? İlk önce bir var olmak, bir yaşamak zorundalar. Var olmak için yaşamak zorunda, yaşamak için ne yapmak zorundalar? Bir güç odağına yaslanmak zorunda.
Evet.
Yani orada sen yoksan adam ne yapacak? Gidecek bir başkasına yaslanacak. Ne yazık ki acı gerçeklerden bir tanesi de olur. Ama bunun üretmiş olduğu sonuçlar nedir? İşte Türkmenler, Irak Türkmen Cephesi veya diğer Irak Türkmen Cephesi'nin yanında veya başka alanlardaki savrulmuş Türk siyasi oluşumlar aranılan sonucu vermemiştir. Irak'ın en önemli demografik unsurlarından bir tanesi olmasına rağmen en önemli çaba işte 2010 seçimlerinde gösterdi kendisini, yanlış hatırlamıyorsam bir 7 civarında milletvekili çıkartmıştı.
Hı hı.
Yani en azından 7-9 milletvekili çıkartabilecek bir potansiyel var. Irak parlamentosuna sokabilecek en zor koşullarda, ama sonraki süreçlerde bile bu 7-9'u çıkartamadı ve o sancıyla beraber kadim Kerkük, hani o bizim hep türküleriyle büyüdüğümüz, hep böyle andığımız, hep böyle katliamlara maruz kalmış, ezilmiş Türkmen eliyle ilgili hep böyle bir şekilde bir üzüntüyle beraber bahsetmek zorunda kalıyoruz. Ama bak ben sana hala bir şey söylüyorum. Hala çok güzel şeyler yapılıyor. Bak, bir en önemli güç nedir biliyor musun? Çin'den örnek vereyim. En önemli güç demografik güç. Milli güç unsurları içerisinde benim için hala en önemlisi olan demografik güçtür. Demografik gücünü devam ettirdiğin sürece, belirgenleştirdiğin sürece, medeniyetini, kültürünü, demografyanı ve tabii doğal olarak topografyanı var edip bunu bir de siyasetle, siyasi başarıya taçlandırdığı sürece Türkiye'nin, Irak'ın ve Suriye'nin ve İran'ın, ben geçen gün bir arkadaşla konuştum. Ya dedi, abi dedi, siz dedi %12, %15 falan diyorsunuz dedi Suriye'deki Türkmenler için ama dedi ben ona katılmıyorum dedi. Bak dedi, Deş dedi, en az %50'si dedi Türktür dedi.
Bağı vardır dedi. Eş dedi, yakalarsın dedi. Şimdi o yüzden ben şeyi anlayabiliyorum. Hani birilerinin farklı yaklaşımlar ürettiğini anlayabiliyorum ama farklı yaklaşımlar üretenler o dedikleri ütopik bütüncülün uygulanabilir olmadığını görmeleri gerektiğini düşünüyorum. Bir kere yani paramparça edilmiş bir coğrafya var. Daha doğrusu din üzerinden paramparça yapılmış bir coğrafya var. Bunun kavramsal bütünlüğünü sağlamanın yolunu bulmadan ve bunu uygulayacak inisiyatifi geliştirmeden ötekilerin hepsi ham hayal olur. Ama burada benim bahsetmiş olduğum şey bir pratiğe dayalı ve burada gerçekten de ben inanın böyle hani böyle bu şimdi bunu bir kavmiyetçilik falan gibi. Hayır, ben <laughs> insanlık için bir şey söylemeye çalışıyorum. Ve insanlığa dair bir katkı sunarken kendimin kazanacağımdan bahsediyorum. Yani hani anlatmaya çalıştığım şeyin paradigması çok farklı. Pelin. Hani bir cümle vardır ya. Bene hizmet etmek bizi kurtarmaz. Ama bize hizmet etmek beni kurtarır. Ben de bu yaklaşım benim. İnsanlığa hizmet etmeyi başarın. Bunun şeyini, kavramlarını geliştirin.
Hı hı.
Bunun şeyini burada beni kurtarırsınız.
Evet hocam.
Şey içinde öyle değil mi? Ölçeğini küçültelim biraz. Bu şey içinde, ülke içerisinde öyle değil mi?
Evet hocam.
Bene hizmet etmek bizi kurtarmaz. Yani bir siyasi partinin veya din içerisindeki bir şeyin benine hizmeti bizi kurtarmaz.
Hı hı.
Ama bize hizmeti hem beni hem bizi kurtarır.
Diyelim ve noktalayalım mı hocam?
Şimdi bitti mi bak? Aa, bitirmişiz.
Evet.
Tamam.
Sözünüzün bitmesini bekliyordum hocam.
Yani o minvalde yani şeydeki Altın Köprü'deki, yani çok güzeldir Altın Köprü.
Çünkü o sözü gayet güzel bir şekilde ifade ettiniz. Hı hı.
Oradaki olayları bu minvalde değerlendirin lütfen. Yani bir arayışları var kardeşlerimizin, Türkmen kardeşlerimizin.
Bitirelim. Hı hı.
Sağ olsunlar Dışişleri Bakanlığı bir açıklama yaptı, destek açıklaması yaptı.
Hı hı.
Sayın Kalın gittiği zaman, Irak'ın kuzeyine gittiği zaman Türkmenler canımızdır, ciğerimizdir. Onları oradakilerle işte, çünkü sorunun bir parçası da orada biliyorsunuz.
Evet hocam.
Ama ben daha güçlü ümit ediyorum. Çünkü çözüm o insanlarda, biliyor musun?
Evet hocam. Çok teşekkürler. Bahçeşehir Üniversitesi Stratejik Araştırmalar Merkezi Başkanı Abdullah Ağar'la birlikteydik ve böylelikle de haftanın manşetinin sonuna geldik. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.